Aristo, Sokrates ve Platon nerede yanıldı? İnsan sair mahlukata ve hayvanata muhalif olarak onun istidatlarına ve kuvvelerine fıtri bir hudut tayin edilmemiştir. İradesi serbest bırakılmış, basit ifadeyle istediğini yapabiliyor. İnsanın istidadı da nihayetsiz olduğu için hayırda da şerde de önünde geniş bir meydan var. İradesi serbest, yani her şeyi yapabilir. Her şeyi yapabilen insan zulmeder. Kendi hududundan taşıp, mizandan taşıp başka bir hududa girebilir. İstidadı geniş ve hudut konmadığı için ona bir hudut tayin edilmesi lazım ki adalet o huduttur. Bu hudut ise fıtri olarak mevcut olmadığına göre, mesela hayvanlarda fıtri bir hudut vardır. Her şeye istidadı yok. Mesela arslan zorlasan da ot yemez. Hudut konulmuş ama insan her şeyi yapabilir. Öyleyse fıtri bir hudut olmadığı için teklifi bir hudut lazım gelir. Böyle bir mükellefiyet ancak kanun şeklinde olur. Her bir ferdin aklı adaletin hakikatini kavramaya müsait değildir. Çünkü buna istidadı yoktur. Başta Eflatun gibi, Aristo gibi bu tarz felsefeciler, akıllarına güvenen insanlar demişler ki, akıl inkişaf ettirildiğinde, kemale ulaştığında o zaman bir kanuna gerek yoktur. Nübüvvete de gerek yoktur. Yani insanın aklı kemale erdiğinde, aklı onu yanlıştan men eder ve adaleti temin eder. Lakin beşerin her bir ferdinin aklı bu şekilde olamaz. Özellikle Eflatun'un ütopya dediği şey şudur ki, hayali bir şehir tasavvur etmiş, ideal bir şehir, bir medeniyet ve bir toplum. Bu toplumda herkes terbiye edilmiş, eğitilmiş, akılları kemalde. Böyle bir toplumda devlet de yok, kanun da yok. Herkes kendisi zaten hudutlarını biliyor ve ayırt ediyor. Aklı geliştirmemiz lazım ki o zaman kanuna da devlete de gerek olmasın. Hatta nübüvvete dahi gerek kalmasın. Akıl tekamül ettirilirse fıtri olarak bunu yapar, diyor. Bir kere şartı aklın tekamül ettirilmesidir. Üstadın da ifadesi ki beşer başı ihtiyar oldu, yani artık yaşlandı, neredeyse kıyamet geldi. Böyle bir medeniyetin biz değil zuhurunu, mukaddemesini bile görmedik. Yani neredeyse kıyamet kopacak, olmuyor. Böyle bir şey nerede var? İnsanlar hevalarından arınmış, akılları hakim olup hevalarını kontrol ediyor. Ayette "Vestakim kema umirt ve la tettebir ahvahum." Onların hevasına uyma, sen istikametli ol dedi. İnsanlar hevalarından kurtulamazsa zulüm olur. Zulüm hevadan çıkar. Öyleyse hevaya bir hudut tayin edilmesi lazımdır. E nasıl olacak? Şu an kıyamet yaklaştı ve böyle bir şey görülmedi.
Nerede adalet?
Kendi ütopyalarında ürettikleri ve Eflatun'un dediği gibi peygambere gerek yoktur, beşer kendi aklıyla adaleti bulabilir, haşa bu mümkün müdür? Böyle bir şeyi beşer bulamaz. Akıl tek başına buna kafi değildir. Hele ki her bir ferdin aklı kafi olmadığı gibi bütün beşerin aklı birleşse yine tamamen o adaletin hakikatini idrak edemezler. Edemediği de ortadadır. Bunun tartışması yok. Şu anda adalet var mı? Bizim şu anda bulduğumuz şeyler ta zamanı Adem'den beri beşerin birikiminden, onların akıllarının ürünlerinden istifade ettiğimiz şeyler değil midir? Demek medeniyet tek başına çıkmıyor. Eski medeniyetlerin üstüne bina edilmiş. Bak, beşer zamanı Adem'den beri birbirinden istifade ettiği halde Kur'an'ı dinlemediğinde, hevasına uyduğunda adaletin hakikatini idrak edemiyor. Bazen bir kanun çıkarıyor ve bilmeden birçok kimselere zulüm ediyor. üç beş sene sonra değiştiriyor. Onu yanlış yapmışız diyor. Aklı beşer tek başına buna kafi değil. Evet, bir kanun olmalı demiştik. Beşerin istidatlarına hudut koyacak, onu tecavüzden men edecek şey ancak bir kanunla mümkündür. Kanunsa bir aklı küllidir. Aklı kül değil. Bütün fertler o aklı külliyi kendinde göstermesi lazımdır. Mesela dünyayı ışıklandıran güneş nasıl ki bir aynanın içinde tamamen görünüyorsa, her bir ferdin aklının aynasında da bütün o adaletin hakikati birden görünüyor olması lazım ki zulümler olmasın. Buysa ancak kanunla olabilir. Herkes o kanuna uyması lazım. O adaletin hakikatini ise Allah'ın ilminden gayrı hiç kimse ihata edemez. Ancak semavat ve arzı hakla yaratan ve mizanı kainatta vaz eden Rabbi Zülcelal, kitap ve mizanla nebileri indirir ve mizanı vaz eder. Demek ki beşerde nübüvvet zaruridir. Adaletin tesisi için bu zaruridir. Çünkü böyle bir şeyi sadece yazılı bir metin göndermekle olmaz. Bizzat onu takipçisi olan, o kanunu doğru anlayan, çünkü yanlış anlamalar suistimaller olur, doğru tatbik eden ihtilafları ortadan kaldıracak korunmuş, masum ve masum bir merci lazım. Kur'an'ın korunması için Allah Teala kitabı peygambere indiriyor, sair insanlar üzerine değil, peygambere indiriyor, o peygamberse Allah tarafından korunmuş olduğu için kitabın doğru tatbikini yapar. Onun için peygamber olmadan Kur'an olmaz. Onun da korunmuş olması lazım. Hatadan masum ve masum olacak, her şeyiyle istikametli olacak. İşte onun için Resul Ekrem'e fastakim kama umirta gibi emirler geldi ki istikametli olsun. Ama o peygamberin halk içinde doğruluğunun ispatı için bir şey lazım. Herkes kafasına göre nübüvvet dava etmesin diye onun ispatı lazım. Bir imtiyazı olması lazım. O peygamberin rütbeten sair insanların üstünde olması lazımdır. Onun imtiyazını göstermek için ve o kitabı tatbik edeceği için yüksek bir merci olması lazım. İşte bundan dolayı mucize Allah onu tasdik ediyor. Böyle bir merciyle o Kur'an yeryüzüne indirilince işte o zaman adalet yeryüzünde tesis edilmiş olur. Demek beşerde nübüvvet zaruridir. İşte o felsefecilerin sözlerini çürüttü. Şu zamanda felsefecilerin tasallutu ile bu hakikat beşere unutturulmaya çalışılıyor. Adalet güzeldir. Kur'an'ı da oku, adil olun diyorlar. Güzel, tamam da. E peki, nasıl adil olalım? Biz kendi kafamızdan kanunlarımızı, neyin adil olduğunu buluruz diyorlar. Öyle şey olmaz. O adaleti ancak Allâhu Teala beyan eder. Adalet çok geniş bir meseledir. Her hususta nizam ve mizanı tutabilecek olan sadece Allâhu Teala'nın kelamıdır. Yani hiçbir zamana, zemine ve şartlara dar gelmeyecek şekilde bir şeriat vaz etmek Allâhu Teala'ya mahsustur. Allâhu Teala burada adaletin kanunlarının ana esaslarını her zaman ve zemine şamil, değişmez ve tagayyür etmez olan kısımlarını muhkemat dediğimiz ayet ve hadislerle beyan etmiştir. Bu açıkça beyan edilmiş, bu değişmez. Bu muhkemat ki ana esastır. Ama olayın teferruatına geldiğinde herkesi aynı kalıbın içine koyamazsın. Olayın teferruatında ve tafsilatında farklı özellikler olur, hususi itibari keyfiyetler olur. Bu konularda da yine belli esaslarla Kur'an ve hadisin muhkematını esas yaparak ilmi ölçülerle içtihada müsait bir tarzda Allâhu Teala şeriatını indirmiştir. Bu çalışma meclisi kuran nokta net web sitesinden iktibas edilmiştir. Daha fazlası için web sitesini ziyaret ediniz.